Levent?
Aa, Selin Hanım.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç, güneşleniyoruz. Bir sakıncası mı vardı?
Levent iyi misin sen?
Aa, teşekkür ederim Selin Hanım. Siz nasılsınız? Aa, bu arada dün geceki akşam yemeğiniz umarım güzel geçmiştir.
Ne diyorsun sen Levent?
E, yeni bir hayata eski aşkınızla yelken açmak istemeniz gayet normal bir şey. Bunu kesinlikle anlıyorum. Ya sonuçta ne konuşuyorum ki? <laughs> Levent kim ki?
Levent ne sevgilisi ne yelkeni ya?
Eski aşkları güncelleştirmek şu an çağımızda çok moda biliyorsunuz. Siz de bu modadan geri kalmamalısınız. Aa ne konuşuyorum ben ya? Zaten Levent kim ki?
Ay şimdi çıldıracağım vallahi.
Bu arada çok merak ettim. Menüde ne vardı? Tamam tamam sustum. Sonuçta Levent kim ki?
Ben anladım senin derdini.
Aa, bu arada eski yavukluğunuzla Amerika'ya gidiyorsunuz. Anladım, anladım. Aa niye konuşuyorum ki ben? Sonuçta Levent kim ki?
Şimdi kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Evet eski sevgilim geldi tekrar çıkma teklif etti ama ben kabul etmedim. Tamam mı? Rahatladın mı?
Kabul edemiyorum bunu. Mantığım bunu bir türlü almıyor. Ama siz kararınızı verdikten sonra ben niye diyebilirim ki? Zaten Levent kim ki?
Ay yeter artık ya yeter. Duymuyor musun? Beni kabul etmedim. Hiçbir yere gitmiyorum. Buradayım tamam mı? Buradayım.
<laughs> Gitmiyor musunuz? Ya bunu neden daha öncesinde söylemediniz Selin Hanım ya? Ne kadar güzel. Bir dakika, bir dakika. O kıl kuyruk adamın teklifini neden kabul etmediniz? Nedeni çok önemli. Ya gerçi nedenin ne olduğu gayet belli karşınızda duruyor yani.
Seninle ilgisi yok Levent'ciğim.
Benimle alakası yok mu? Gerçekten mi?
Yani eski hissettiklerimi artık hissetmiyorum. Yani anladım ki her şey bitmiş. O yüzden ee, tekrar reddettim. Yani bunun seninle hiçbir alakası yok. Ama sen neden bu durumu üstüne aldın onu anlamadım.
Yani... E, ben e, sizden özür dilemek istiyorum. Yani ben sizi sevdiğimi söyleyerek bir çuval inciri berbat ettim. Siz bana arkadaşça yaklaşmak istediniz ama ben duygularıma engel olamadım ve ağzımdan o uygunsuz şeyi kaçırdım. Eğer beni affedip arkadaşlığımıza kaldığımız yerden devam etmemize izin verirseniz ben yaşanan bu nahoş olayı unutturmak için elimden gelen her şeyi yaparım Selin Hanım.
Levent ben...
Lütfen lafımı kesmeyin. Yani ben karşınıza çıkacak cesareti bulmuşum. Bırakın bütün özürlerimi toptan dileyim. Ee, hatta beni affetmeniz için size özür mahiyetinde bu çiçeği getirdim.
Çok teşekkür ederim. Çok incesin.
Aslında gül getirmeyi düşünmüştüm ama yani aşkla ilgili başka bir yanlış anlaşılma olmasın diye e, bu çiçekleri getirdim. Sonuçta arkadaşça bir çiçek olması gerekiyordu. Papatya da düşündüm ama onu hastane ziyaretlerine veriyorlar. Ondan da hemen vazgeçtim. Sonuçta bunda karar kıldım. İsmini bilmiyorum. Adını siz koyarsınız.
Levent diyorum ki...
Selin Hanım, bakın eğer beni affederseniz ben size karşı olan bütün duygumu kalbimin derinliklerine gömerim ve size sadece arkadaşça bir gözün dışında bakmamaya çalışırım. Nasıl ki işle aşkı birbirine karıştırmıyorsam arkadaşlığımıza da karıştırmam. Ha bana derseniz ki hayır Levent ben seninle arkadaş da olamam, bir daha karşıma çıkma, ona da boynum kıldan ince. Kabul ederim bunu ve bir daha sizin karşınıza çıkmam. Söz veriyorum.
Levent rica ediyorum bir dinler misin beni?
Lütfen, biliyorum. Ne söyleyeceğinizi çok iyi biliyorum. Sizi çok kırdım ama bana bir şans verirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Levent bir, bir saniye yani lütfen bir dinle beni.
Ben madem sevgiliniz olamıyorum, o zaman en iyi, en yakın arkadaşınız olayım. Müsaade edin.
Levent rica ediyorum dinleyecek misin beni? Bak diyorum ki e, baş başa bir öğlen yemeği yiyelim ha?
Peki Selin Hanım, tahmin etmiştim bunu. Madem kararınız bu, madem beni bir daha görmek istemiyorsunuz, o zaman ben de söz verdiğim gibi bir daha sizin karşınıza çıkmam. Hoşça kalın.
Levent dur nereye gidiyorsun? Ha, duymadın mı beni? Beraber bir öğle yemeği yiyelim diyorum.
<laughs> Bir dakika, siz ne dediniz? Beraber öğle yemeği dediniz bana.
Evet, beraber bir öğle yemeği. Sen ve ben. Ama bu sefer böyle saçma sapan wasabi yarışlarına girmeden sakin, baş başa, hoş bir ortamda yemek yiyelim diyorum.
Baş başa karşılıklı yemek dediniz. Siz söylediniz, ben söylemedim. Menülü, okumalı, baş başa, yemek. <laughs> Selin Hanım sizin diliniz neler söylüyor ya. Kendisi söyledi, ben söylemedim.
Eyvahlar olsun yine o adam.
Yine sarılmadan uzaklaşalım, çaktırmadan, çaktırmadan. doksan artıda Levent attı, şampiyonluk geldi. Levent attı, şampiyonluk geldi. <laughs> Baş başa dedi bana. Bana baş başa.
Ah be abicim, ömrümüzü yedin sen ya.
Gol oldu. Öğlen yemeğiyle gidiyoruz. Şampiyonluk geldi. Artı doksan. Herkes sevinçli oldu. Evet, inanılmaz bir olay.
Allah'ım ne tatlı bir şapşal bu ya.